Hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat dokuz. Az önce Akın'ı işe uğurladım ve karşınıza açılış yapmaya geldim arkadaşlar. Hava bugün e, yine kapalı ama en azından yağmur yok. E, çay suyu koydum. Şimdi çayı demledim arkadaşlar. Badesu henüz uyuyor, uyanmadı. Öyle, sizler neler yaptınız, nasılsınız bakalım görüşmeyeli. Vallahi beni soracak olursanız ben böyle sabahın erken saatlerinde uyandım yine. Dedim bir açılış yapayım Badesu uyurken, çünkü biliyorsunuz ne açılış yaparken rahat veriyor ne kapanış yaparken rahat veriyor. Gün içinde zaten rahat vermiyor. <laughs> Öyle bakalım. Şimdi ne yapacağım? Onun uyanmasını bekleyeceğim mecburen kahvaltı yapmak için. Az önce bir kahve yaptım kendime, onu içtim. Belki kendime gelirim diye ama henüz afyonum patlamadı yani. Kendime gelemedim. Ee, Akın gitmeden katlanacak çamaşırlarım vardı. Onları katladım, yerlerine yerleştirdim. Salonu şöyle bir derledim, topladım. Badesu'nun çok oyuncağı var. Onları toparladım. Daha da toparlayacağım şeyler var. Bugün işim çok arkadaşlar. Ee, dün bezelye yemeği yapmıştım. Yemek işim de var. Bezelyeden çok azıcık kaldı. Küçük bir kaba koydum onu saklama kabına. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Yine fix taze çorba yaparım. Ekstradan bir şeyler yapacağız. Bugün de Akın full günü. Sabah gitti, akşam gelecek. Bugün on iki saat çalışıyor. Haftada bir gün on iki saat çalışıyor arkadaşlar. Öyle bizde durumlar böyle yani. Şimdi birazcık daha dinleneceğim arkadaşlar. Keyif yapacağım hazır Badesu uyurken. Ondan sonra rutin işlere devam. Evet, Badesu uyandı sonunda arkadaşlar. Onun kahvaltısını yaptırdım. Yine çok fazla bir şey yemedi. Bugün yine keyifsiz. Sol tarafından uyanmış. Kendime hemen bir kahve yaptım. Onu içiyorum. Günün ikinci kahvesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, işlerimi baya baya toparladım. Ee, burası benim kahve köşem. <laughs> Mutfakta içiyorum kahvemi bahçeye karşı arkadaşlar. Bahçe çok soğuk, oraya çıkamadım. Ee, hava bir açıyor bir kapatıyor. Umarım gün içinde açar. Şöyle bir bahçe keyfi yaparız sizlerle beraber. Yazın bol bol yapacağız zaten. Öyle işte arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapasım yok. Zaten halim de yok dünden beri. Kemiklerim ağrıyor.
İlaç içtim. Umarım faydasını görürüm. İlaç ilaç nereye kadar ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ee, yarın çarşıda işlerim var halletmem gereken. Sabah erkenden anneme dedim sen gel Bade uyurken ben işlerimi halledeyim. Birkaç işim var onları halletmem gereken. Ee, öyle. Dinleniyorum yani anlayacağınız. Fırsat buldukça dinlenmeye çalışıyorum. Bade da hazır böyle e, rahat rahat otururken ben de bir keyif yapayım istedim. Modum düşük ama ya havalar böyle kapalıyken modum düşük oluyor. Böyle sevgi, enerji, hadi kalk ayağa diyorum ama ı-ı. Olacak böyle. Hı. Neyse bakalım şu kahvemi içeyim ben. Ondan sonra artık nerede görüşürüz ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok işim var. Çok.
Acaba? Hamsterlara da veriyoruz arada bir yemeğimizi.
Marul.
Bade Su.
Aferin sana.
Saat on iki oldu anneciğim.
Evet.
Seni bekliyorum.
Berat bildi. Yeşil ve küçük yapraklıdır.
Salonu süpüreceğim aşkım. Keyfe
Ağzımızı da
Maydanoz.
bak ya.
Yeşil ve küçük yapraklıdır.
Berat da Buğra'yı izliyor şu an.
Ben her pazara gittiğim zaman alırım. Geçen gün hamsterlara verdim, yediler.
Büyük bir keyifle. Çok seviyor Berat da Buğra'yı.
Çok sevdiler. Ne?
Bakar mısınız? Saat on iki oldu.
Evet.
Ve ben hala salonu süpüremedim
Aferin. Sen de bildin. Evet. Renk
Maydanoz.
arkadaşlar.
ve sarıdır. Besleyici ve doyurucudur.
Patates.
Anneciğim elindekini ye artık.
Annem bazen sabahları kızartır yeriz.
Hadi salonu süpüreceğim aşkım.
Nedir?
Hadi bir tanem, seni bekliyorum.
Aferin. Berat bildi. Artı Berat'a. Evet, sıradakini söylüyorum.
Hadi.
Hazır mısınız?
Zaten annenin bugün iş yapısı yok.
<laughs> Oo, Berat da çok sever.
Miskin miskin oturuyorum salonda.
Buğra da çok sever.
Ben de olsun.
Ben de çok severim. Buzlu suyun içine koyduğumuz zaman da çok güzel yeriz yazın.
Otur tamam. Hadi ye anneciğim.
Hemen söylüyorum. Küçük tatlı toplardan oluşur, enerji
Üzüm.
Aferin benim kızım.
verir. Evet. Ne?
Evet, sırada ne var şimdi? Çarşafları değiştirme zamanı arkadaşlar. Hava yağmurlu değilken şöyle güzel güzel ifil ifil eserken şu çarşaflarımı bir yıkayayım, bahçede kurusunlar diye düşündüm. Şimdi yatağımı falan toparlayacağım. Bugün geçe kaldı bayağı çünkü Bade çok geç uyandı. on bir buçuk gibi uyandı arkadaşlar. Şimdi şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Evet, ocak başından selamlar arkadaşlar. Günün çorbası yapılıyor. Tabii ki nedir? Arpa şehriye çorbası. Badesu'nun çorbasını da yapayım, hazır olsun diye düşündüm arkadaşlar. Akşama da e, kanat istedi benden. Kanat yapacağız ona. E, yanında ne yaparım? Bir salata yaparım. Onun yanına ne yaparım bilmiyorum. Aperatif ya pilav yaparım ya da makarna yaparım arkadaşlar. Çorbam da var çok şükür. Bugün günün menüsü de kafamda belirlenmiş oldu bakalım. Şimdi bir güzel pişsin çorbamız, Badesu'nun karnını doyurayım. Ondan sonra ne yapacağım? Çamaşırlarım var, çarşaflarım yıkanıyor. Bitmek üzere, onları bahçeye asacağım.
Ondan sonra daha salona girişemedim, inanır mısınız? Öğlen oldu. Yine oralarda hamur falan oynuyor. Her yeri batırmış. Oraları bir temizleyip derleyip toplamam lazım. Öyle arkadaşlar, sevginin işi bitmiyor biliyorsunuz. Neyse bakalım. O zaman bana kolay gelsin. Şimdi Badesu'nun karnını doyurdum arkadaşlar. Çarşaflarım, battaniyelerim vardı asılacak. Onları astım. Diğer tarafa da astım. Onlar da kuruyorlar. Sineklikten görebilecek misiniz bilmiyorum. Bakın şuradalar. İfil ifil eserken kururlar. Şimdi Allah'tan yağmur yok. Yani dışarıya asabildim çok şükür arkadaşlar. Tertemiz bir hava var. Biraz soğuğu var ama çok güzel hava arkadaşlar. Evet, şimdi annenin karın doyurma zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle kendime kadar salata yaptım. Dolma koydum. O zaman bana afiyet olsun. Karnım çok acıktı. Bu arada saat iki oldu. Daha ben doğru düzgün bir şey yemedim arkadaşlar. Çay kahve, çay kahve derken ee, artık yoruldum. Bir de fenalaşmaya başladım. Hemen dedim karnı doyur.
Aa, arkadaşlar ben de hamur oyunu oynuyorum.
Tamam.
Kurabiye yapıyorum.
Tamam anneciğim. Ah, neyse bakalım arkadaşlar.
Anne benim, benim a, hay, hayvan
Bana o zaman afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Yoruldum. Geldim karşınıza. Bu arada koltukların altını süpüreyim derken belimi incittim. Belim resmen hırtladı yani. Nasıl bir ağrım var anlatamam size. Koltukları kaldırırken oldu.
yani dede.
<laughs>
Arkadaşlar ikimiz de mavi bakın.
Evet anneciğim. Canım o kadar çok yanıyor ki anlatamam size. Resmen hırtladığını hissettim yani böyle. Acayip bir ağrım var. Umarım e, büyük bir şey olmamıştır yani belimde. Zaten belim hasarlı. Bel fıtığım var. Sıkıntılı. Aslında ağır kaldırmamam gerekiyor ama koltukları da kaldırıp, yani gerçi ağır da değil benim koltuklarım ama bilmiyorum, öyle kala kaldım. Şimdi oturduğum yerden kalkamıyorum. Şiddetli bir ağrım var. Hemen ilacımı içtim. Allah'tan ilacı var. Ee, umarım geçer diye düşünüyorum. Yatmam lazım yani. Bacağıma vuruyor ağrısı. Öyle diyeyim size. Neyse bakalım arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlersiniz beni. Bana yeni abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize geri dönüş yapıyorum zaten. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.